Bebeğin alarmını kurayım. Bebek uyanıksı falan. Alarm çalsın, uyuturum onu ben. Hmm, tamam tamam ben de biraz telefon izleyeceğim. Bak sakın ses gelmesin. Bebek daha yeni uyuyor. Daha yeni hastaneden geldik. Tamam, sakin ol. Hap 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 hap. Tamam. Mama mı istiyorsun? Al bakalım. Nyam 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 nyam. Hav hav. Sen onunla oyna, ben de biraz kitap okuyacağım. Bu kitabı daha yeni başladım. Aşırı iyi ya.
Of, bunlar da çok eşya almış. Kesin çok zenginlerdir. Neyse kapıyı çalayım. Ay bir de çok ağırlarmış.
Kapı çaldı. Ben bakarım. Sen bebekle ilgilen. Tamam. Kapıyı açayım. Çık çık. Merhaba.
Merhaba.
Ee, siz kimsiniz?
Ben kargocuyum. Bunlar da sizin Temu siparişiniz.
Tamam. Alayım şöyle.
Alın bakayım. Ee, iyi günlerde kullanın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapıyı kapatsın. Ben bu kadar eşya mı sipariş etmiştim? Neyse. İyi ki ne Max köpeğim var. Çünkü onu çok seviyorum. Bir sürü eşya aldım. Neyse içeri geçeyim. Oha. O ne Olivia? Michael hani bir Nisan kışkırtmasında var ya, köpek almıştım. O kadar para mı gitti cidden? Evet, bir sürü bakım ürünü aldım. Ee, ne zaman ödeyeceğiz? Bilmem. Kredisini bir iki ay ya da hemen sonra ödersin. O kadar para mı var? Tabii, ekran başında izleyen arkadaşlarımız bu videoya like atarsa, beğenirse, abone olursa, izlerse, keşfetimizi açarlarsa tabii para gelir. Ama abone olmaları zorunlu değil. Bizim keşfetimizi açarlarsa çok seviniriz. Şimdi beraber ne yapıyoruz? Temu alışverişi. Temu alışveriş eşyalarımızı açıyoruz. Evet, hadi başlayalım. Köpek vallahi Allah senden razı olsun. Hav hav. Rica ederim. Şimdi açalım. Aa, bu maske çok güzel. Bana maske çıktı. Ben bu maskeleri kullanacağım. İstersen, ay, istersen ben de kullanayım. Kullan. Zaten bu portakallıymış. Bu da ne ya? Sen denesene bu, bu sana güzel olur. E bu ne? Hiç bakmamıştım, öylesine eklemiştim. Ama yani eh. Şimdi bunlar. Bana bu neydi? E, bunun adı neydi, unuttum. Ay, adını unuttum ya. Dilimin ucunda. Bu da çok güzel. Şimdi bunları açıyor, açıyoruz.
Sen beğendin mi?
Yani e, bu ne için?
Maske bak bu. Neydi bunun adı? Kivi maskesi bu. Bu da ejderha meyvesi maskesi. Şimdi diğer hediyelere geçtik.
Gerçekten. Ejderha meyvesi maskesi alınır mı ya? Sonuçta ejderha.
Yani meyve bu ama ben bunu öylesine sepete ekledim. Köpek aldı işte. Bu da bizim bebeğimiz için.
Bu bayağı güzelmiş.
O zaman kenara koyalım. Beraber oynarız.
Evet evet oynarız.
Bu da bir e, adı neydi? Yastık, peluş, peluşlu yastık.
Bu peluş çok tatlıymış. Tam da bizim bebişe göre.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Sen açık başla.
Tamam. Vay, gerçekten tam e, Çin mantısına benzemiyor mu? Ben çok beğendim.
Bence de çok güzel. Ben onu yerim ama.
Ne? <laughs>
Benden de böyle bir portakal çıktı herhalde. <laughs>
Kızgın bir portakal.
Sana kızıyor ama sana bakıyor.
Aa, ne yaptım ki ben?
Bilmiyorum. Bu arada ablam seslendiriyor erkeği.
Ben ablasıyım.
Bana narin bakıyor ama. Bu da böyle havuçlu bir tane tavşan. Ama birazdan havucu yiyecek. Arabası olmayacak.
Bak bendeki limon da bana bakıyor.
O limon.
Evet, ananas. Limonla benzettim de.
<laughs> Lemon. Bu da çok güzel. Ee,
Yemek meyve.
oyuncak ama biz bunu yeriz değil mi? <laughs>
Ben yemem de sen yersin belki.
Hareket etmiyor bu.
Bende de bir tane penguen var.
Bu penguen mi?
Ya onun ismi ne?
İsmi ne?
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Adı kim?
Penguen.
Kim adı?
Penguen.
Ya tam elime alıyorum bırakıyorum sonra. Abla gelmiyor. Dur ben bunu alayım geleyim. Şimdi <laughs> devam. Aç bakayım sen de.
Vay. Bunu bence e, bebeğin yanına koyalım.
Oyuncak o. Bu da bence çok tatlı kurbağalı tavşanlı falan. Çok güzel havlu çıktı buradan.
Ay aşkım bir şey diyeceğim. E, bir yerden koku geliyor. Sen de alıyor musun?
Ben de alıyorum. Ay bebek mi sıçtı?
Aşkım bok gibi kokuyor ya.
Aa, senin gibi kokuyor. <laughs>
Ya çok kötüsün. Ben değiştirmeyeceğim bebeğin altını. Sen değiştireceksin bu sefer.
Allah senin belanı versin.
Pislik bela okuyor bir de. Bu karıyla neden evlendiysem.
Ya kes sesini. <laughs> Bebek şampuanı yok, ne yapayım?
Bebeğin kafasını yakacaksın karı. Bebeğe maske mi takıyorsun? O daha bebek. Iy, burnumun direği kuruldu.
Kocası Karadenizliymiş. Burnumun direği kırıldı ya.
Ya tamam tamam geçti artık geçti.
Hala bok gibi kokuyor bu bebek, ne yaptı?
Parfüm var mı evde? Lanet olası parfüm yok. Bir dakika ben parfüm alayım. Tamam.
Evde kurbağalı saat bile var. Ama bebek parfümü ya da parfüm yok.
Bebek parfüm, bebek parfümü ne alaka?
Bebek parfümü hiç görmedin mi?
<laughs> Yo. Niye göreyim ki? Hadi devam ki.
Oh.
Bu ne ya?
Pumpake.
<laughs> Bu ne?
Çok tatlıymış.
Dediğimiz.
Mis mis. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar benim sabah rutinim böyle. Her gün bunu takıyor oraya. Güne ne kadar çirkin başlar.
Suri abi Suri.
Akşam ne kadar çirkin uyursanız güne o kadar güzel başlarsınız. Oh my gosh.
Bu niye boş?
Boş şişe göndermişler.
Biz devam <laughs> edelim. Böyle.
Arkadaşlar e, Aylin yaptı.
Yalancı.
Aylin girdi. <laughs>
Bunu seni temizleyeceğim aşk kuşku olursun.
Ben zaten aşk kokuşuyorum.
Ee, guyslar bitti. Biz görüşürüz. Gün
Arkadaşlar kapatmadan önce Instagram hesabımı vereyim. Elif Demir.
ne yapayım? Bye.
Ok.